Artık sadece ürün veya hizmet satmak değil, doğru ilişkiyi kurmak, güveni inşa etmek ve insanları gerçekten anlamak ön planda. İşte burada devreye giren en önemli yetkinliklerden, yetkinliklerden biri duygusal zeka. Günümüz iş dünyasında bilgiye ve yetkinliğe sahip olmak önemli. Ancak gerçek liderlik insanları anlamaktan ve duygusal zekayı yönetebilmekten geçiyor. P D R danışmanlık olarak bu programda katılımcılarımızın bireysel farkındalıklarını artırıp potansiyellerini ortaya çıkarmalarına rehberlik ediyoruz. Uyguladığımız birkaç tane envanter ve test var. Bunları örneklemek istiyorum sizlere. Mesela Smart Metre testi ile katılımcılar duygusal zekanın hangi alanında güçlü olduklarını ve hangi alanlarda gelişime ihtiyaç duyduklarını net bir şekilde gözlemliyorlar. İkinci bir envanter olarak uyguladığımız empati ölçer, bireylerin empati seviyelerini ölçmek ve geliştirme alanlarını belirlemek amacıyla kullandığımız diğer bir değerlendirme aracı. Katılımcılar başkalarının duygularını ve bakış açılarını ne kadar iyi anladıklarını bu programda keşfediyorlar. Bu bilgileri kullanarak tüm katılımcılarımızla etkin dinleme ve geri bildirim verme konusunda bireysel ve grup çalışmaları yapıyoruz. Takım içi çatışmaları yönetme, işbirliği kurma ve güven ortamı oluşturma konularında daha açık ve güçlü bir iletişim kurmalarına rehberlik ediyoruz. Aynı zamanda tüm uygulamalarımız oyunlaştırılmış bireysel grup çalışmalarıyla birlikte gerçekleştiriyoruz. Günümüz iş dünyasında liderlerin yalnızca karar alıcı değil, aynı zamanda ilham verici ve yönlendirici bireyler olmaları bekleniyor. Bu nedenle liderlik gelişim programlarında duygusal zekaya yönelik eğilimlerin ve farkındalık çalışmalarının önceliklendirilmesi gerekmektedir. Unutmayın, etkin liderlik yalnızca otoriteyle değil, duygu yönetimi ve insan ilişkilerinde gösterilen ustalık ile mümkün.